Vatandaşımızın daha güzel bir şehirde yaşaması için, daha uygun şartlarda yaşaması için çalıştık. Görevimiz olduğu için çalıştık hep beraber. Ve bu şekilde çalışmaya devam edeceğiz inşallah. Birimlerimizin fedakarca çalışmaları oldu. Arkadaşlarımızın, çalışma arkadaşlarımızın, sizlerin fedakarca çalışmaları oldu. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır diyor. Eğer bir işin başındaysanız, ne iş olursa olsun, o işi iyi yapıyorsanız, görevinizi iyi yapıyorsanız, devletimize, milletimize, toplumumuza hakkıyla hizmet ediyorsanız, sizden vatansever kimse yoktur. Bizler de çok şükür Toroslar Belediyesi olarak her ferdiyle, her çalışanıyla bu bilince, bu sorumluluğa sahip insanlarız. Allah'a çok şükür başarıyla devam ediyoruz.